You say that I'm your favorite toy, toy, but I'll never be your angel boy, boy, angel boy.
Herkese yeni bir videodan selam ve günaydın diyerek başlıyorum. Biraz önce kalktım ve bir günümü yönettiniz videosuna başlamaya karar verdim. Ee, ilk olarak size soracağım şey hangisini giyeyim? Çünkü e, bu videoya evde başlamak ve evde çekmek istemedim. Hazır yasaklar da bitmişken böyle bir A V M'ye gidelim, ne içeceğimi seçin. Gerçi oturup içemeyeceğiz ama yine de ne içeceğimi seçin, ne alacağımı seçin. Bugün gözlük alacağım, gözlüğümü seçin falan istiyorum açıkçası. Evet, <laughs> ne giyeceğimi seçeceksiniz şimdi. İlk olarak dediğim gibi koyacağım şeyleri. Ne giyeceklerim? Giyeceklerimi hazırladım burada. İki tane kombin seçtim kendime. Aslında ikisini o kadar zor seçtim ki. Neden biliyor musunuz? Çünkü e, dün eve temizliğe abla geldi. Ve böyle şey, böyle neredeyse her şeyi yıkadık. Her şey üstü işte kedi tüyü falan oldu diye. Hani iyice bir tozlara gitsin, etsin, o kedi tüylerini atalım falan diye. Her şeyi yıkadık ve ben bugün video çekeceğimi unuttum. Ve her şeyim ıslak. O yüzden bunları seçene kadar bir tık sıkıntı yaşadım. Olsun diyorum. Videoyu başlatıyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. Yani hala bu kombini nasıl seçtiğinizi anlayamamış olsam da giydim. Kolyelerimi taktım, küpemi taktım şöyle. Kolyem, küpem. En azından bir tık süsledim ee, ve hazırım çıkmak için. Şimdi Akasya'ya gidiyoruz. Akasya'dan gözlüğümü falan alacağız. Biraz alışveriş yapacağız. Yiyeceğimi, içeceğimi, her şeyimi siz seçeceksiniz tekrardan. Bu kadar. <laughs> See you. Ve tabii ki öz direktör kardeşimle beraber saçları gitti farkındaysanız.
Yeni imajımla buradayım.
<laughs> Akasya'ya gidiyoruz şu anda. Ee, Akasya'dan gözlüğüme bakacağız ve biraz alışveriş yapmak istiyorum. Bir şeyler almak istiyorum kendime. Onları da seçtireceğim size. Oğuz'u özlemişim bu arada. Oğuz kardeşimle
Evet ya, uzun zamandır görüşmüyormuşuz gibi bir durum oldu. Kapanmada hiç görüşmedik değil mi bu sefer?
bir görüşmedik hayır.
Bir gün geldi sadece.
Bir gün görüştük, evet.
Evet.
Kendisi biliyorsunuz artık bizimle değil. Artık sadece as a friend.
Nasıl bizimle değil ya? Öyle deme. E yine ben çekiyorum. Ne değişti?
Ne, ne çekmiyor? Ne, ne çektin?
Çekeceğim Akasya'da.
<laughs> Yani evet, olabilir bir tık belki. Akasya'ya geldik sayılır, görebiliyorum en azından artık. Hadi inanıyorum. Peki Miniso'yu görmüş bir gözlerinin Miniso'ya girmeme ihtimali yüzde kaçtır?
Kanka sıfır. Bak farkındaysan görmemiş gibi yapacaktım. Yine fark ettin. Mecbur gireceğim.
Ha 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 ha. Çünkü Miniso. Kanka her şey çok güzel, her şeyi çok seviyorum. Miniso'daki her şeyi satın almak istiyorum. Çok heyecanlandım yine. Başka chopstick var mı acaba? Yoksa bu çiçeklilerden alalım.
Bunlardan bir tanemiz olsun. Şart. Bardaklara bak. Niye? Niye ya? Bak bu niye vardı? Niye? Ne var burada? Yaşıma uygun başka sticker falan var mı? Ee, üç yaş için arıyorum bu arada. Oh, şuna bak. Mama takımı. Yani şey bana değil, <laughs> abimin çocuğu var ya, yeğenime. Tamam, mama kabı <laughs> alacağım. Hayır Gözde kadın, sadece güzel olduğu için mama kabı almamalısın. Mağazada çekim yapamazmışız. Çekim yasağı yedik. Ama bunlar çok tatlı. Çok çok insan var. Baksana be. <clears throat> Çok garip olmadı.
Bakayım. Hı.
<laughs> Bir tık. Ya ben nasıl bir gözlük alacağımı o kadar bilmiyorum ki. Böyle bakmam gerekiyor, anlamıyorum çünkü.
Evet. Bu arada olmadı.
Bence de olmadı.
Benim evdeki gözlüğüm bile daha çok yakışmıştı, hatırlıyor musun? Gibi.
Ne diyorsun?
Yüzünü şişman gösteriyor senin.
Evet. Bana galiba gözlük yakışmıyor. Bak kare istemiyorum. Yuvarlak daha çok istiyorum. Ama böyle şişman gözükmek de istemiyorum.
Solda şey var, Avşar pasajı var. Orada gözlük kaynağı yapılan yerler var.
kırk yaş atmadım mı bir anda? Ya ben bunu alıp gideceğim ya.
Finans bu son satışa finansın iade yap.
altı yaşında çocuk gözlüğü.
Abi iptal olsun yani işlem. Bir daha müşteri çağır, bir daha satış yap.
Ya çocuk gözlüğü o.
Öbür tarafa alacak.
Gözü o çocuk gözlüğü.
Oradan da işte kapora iade alacaksın.
on üç yaşındayım ben de zaten.
Şimdi bu yeni yapacağın K D iade alacaksın finans.
Bir de şuna bakacağım.
Son yaptığın işlemi.
Hadi bir ilk.
Bir şey olmaz ki.
Daha güzel durdu. Hem şık hem de istediğin modele benziyor bence.
Emin misin?
Diğer taktığın hepsinden daha güzel durdu.
Ya en potansiyelli bu. Ama bu da no yani bence. Valla bunu şu ana kadar en çok beğendiklerimiz arasında size de göstereyim.
Hı.
Bu bir seçenek olabilir ama emin değilim. Ama en azından şu ana kadar denediklerim arasından en güzeli buydu. Ama herkes kemik almamı daha, bunu ayrı koyacağım çünkü bu olabilir. Ya gözlük seçmek ne kadar zor ya.
Evet.
Tamam, bunu da yine olabilire koyacağım o zaman.
Çok uç. Uç. Şu an şeysin böyle e, bir moda ikonu. Hani tasarımcı, moda tasarımcısı.
Değil mi? Her an böyle tasarımcı tasarımcı ya da şey e, derginin editörü.
Evet. Editörü, evet, dergi editörü.
Baş editör.
Aynen. Kalem etek giyip böyle gelip herkesi darlayan.
Değil mi? Değil mi? <laughs>
<laughs> Çok büyük.
Çok büyük değil mi?
Kanka sen bence büyük gözlük bakma, küçük gözlük bak.
Bulamıyorum. Evet, şu an gözlük oylamasını başlattım. Allah'ım, yatıp kalkıp dua ediyorum ki benim istediğim <laughs> çıksın diye şu anda. Şimdi Starbucks'a geldik. Bir şeyler içeceğiz artık. Böyle iki saat bile yürüyünce yoruluyorum ben bu arada.
Evet, benim ayaklarım ağrıdı ya.
Sadece, sadece iki saat. Hani
Yani gerçekten yorulduğumu hissettim. Neden böyle oluyor?
ben de o kadar alışmışız ki yatmaya salak salak. Neyse, şimdi de size ne içeceğimi seçtireceğim. Sonrasında bir iki bir şey alıp eve geçeceğim. Sonra evde devam edeceğiz seçimlere. Acaba akşam ben mi yemek yapsam?
Olabilir. İki yemek seçeneği sunup birini yapabilirsin bence.
Yoksa birlikte mi yapacağız?
Ben yoğum. Ben aslında yoğum.
Varsın varsın. Varsın. <laughs> Hayır.
Haha.
En yakın arkadaşımı çaldılar benden. Mutsuzum. Evet, oylamada strawberry açay çıktı. O yüzden aldım. Daha önce hiç içmedim bu arada. İki seçenekte hiç içmediğim şeylerdi. Pink coconut'ıyla baksana.
Yo, cold brew içiyorum ben.
<laughs> Ben de şimdi ilk defa strawberry açay içeceğim. Açay mı nasıl okunuyor bilmiyorum ama
Çay.
bence güzel.
Çay.
Şey gibi. İşte Cool Lime'ın Berry Hibiscus'un çilekli versiyonu.
Hmm.
Zaten çilekli herhangi bir şey ne kadar kötü olabilir ki?
Kurumuş çilek.
Devam.
Kurutulmuş çilek değil mi bu?
Evet.
Evet.
Güzel, tavsiye ederim. Sizin de oylamanız için teşekkürler. Güzel bir içecekle tanıştım anlık olarak. Şimdi içeri tekrardan gireceğiz. Bir şeyler alacağım. Bu kadar.
Çok iyi. Göz bebeklerimizi biraz daha açabilirsek. Çekiyorum.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Ben beğendim bu gözlüğü. Doğru seçimi yaptınız.
Yani şey olarak da güzel. Şöyle sağlam olsun. Ben şimdi tek gözünüzü kapatacağım. Sadece bu gözüme bakıyorsunuz. Evet. Aynı şekilde buna. Bir alabilir miyim? Gözlüğü.
Orada mı göz bebeklerim?
Evet. Bu sağlamasını yapmak açısından da.
Anladım.
Evet. Şu gözüme, şuna, tam ortaya, tamam. Geçmiş olsun.
<laughs> Ya şey zaten astigmatım arttığı için normalde benim lens numaram beş yetmiş beş miyoptu.
Hı hı.
sıfır yirmi beş astigmattı.
Etilerle yine dünya göze mi gideceksin?
Evet. Ama orada yani iyi bir doktora gideceğimi düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Ölçüleri ben hallettim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Teşekkürler, çok sağ olun.
<laughs>
Telefonu almak ister misin? Böyle kaldı çünkü.
Böyle tutuyor.
Çocuğum niye bağırıyorsun? Derdin ne? Anneciğim, derdin ne? Ne istiyorsun? Cins misin sen ya? Uf, eve geldim, üstümü değiştirdim. Kendimi temizledim, arındım <laughs> ve çok yoruldum. Artık bilgisayara geçmek istiyorum çünkü oyun oynamak istiyorum. Yeni klavyemi taktım ayrıca. Kapıda da yine çarşaflar. Klavyemi göstereceğim. Bir saniye. Ya şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Allah'ım. Aşk yaşıyorum, aşk. Hem de Cherry Switch. Allah'ım, Cherry. Bak böyle çıkıyor sesi. Boş bir yer açtım. Allah'ım güzelliğine bakın. Yeni klavyemi taktım. Oyuna geçeceğim. O zaman size bir de ne seçtireyim biliyor musunuz? <laughs> Mouse ve kulaklık seçtireyim. İki tane var zaten. Bir normal G Pro var. Bir de e, şey var. Superlight var. Bir siyah bir beyaz. Superlight daha hafif olan. Logitech'in yine G yedi yüz otuz üçü var. Bir tane beyazım var. Bir tane de lila rengim var. Bugün hangisiyle oynayacağımı siz seçin madem. Evet. Ee, size ekipmanımı seçtirmiştim. Hangi ekipmanla bugün oyun oynayayım, yayını onunla devam ettireyim diye. Aslında her zaman kullandıklarımı <laughs> seçtiniz. Dedim ki belki bir değişiklik olur ama olmadı. Tekrardan bu lila logitech G yedi yüz otuz üç kulaklığı kullanacağım ve logitech gpro Superlight kullanacağım. Ee, bunun siyahı da zaten Superlight değil. Normal G Pro, aralarında gram farkı var. Bu altmış üç gram, diğeri seksen gram olması gerekiyor. Bayağı hafifler. O yüzden çok memnunum kulaklığımdan ve mouse'umdan. Ayrı bir ekipman vlogu yapacağım aslında bu arada. Ama onun öncesinde biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok memnunum kullanmaktan ve en azından kalıcı bir şekilde bir yerde olsun ki belki videoyu izlersiniz, yayında <laughs> artık daha az sorulur. Çünkü her beş altı sorudan bir tanesi kulaklıktan memnun musun? Kulaklığın çok güzelmiş. Kulaklığının markası modeli ne oluyor? Şaka yapmıyorum. Kulaklıktan öncelikle çok memnunum. Buranın lastik olması benim için en önemli şeylerden bir tanesi olabilir. Çünkü şöyle taktığım zaman kafamı acıtmıyor. Burada bir baskı hissetmiyorum. Kulaklığın kendisi de zaten aşırı hafif olduğu için herhangi bir e, sıkıntı veya problem yaşamıyorum. Yani hatta şey diyorum, ben bugüne kadar kafamda ne taşıyormuşum oldum. O kadar hafif ki ve sesi de çok iyi alıyorum bu arada Valorant'ta falan da. E, Valorant'taki ses ayarlarımdan ve kulaklığı nasıl bir ses ayarında kullandığımdan bahsetmek istiyorum. yedi nokta biri var ama ben yedi nokta birini açmıyorum oyun oynarken. Oyunun içindeki ayarlardan stereo'yu seçiyorum ve H R T F diye bir şey var. O stereo mono seçiminin altında onu da tikli bırakıyorum. yedi nokta birde kapalı kullanıyorum ama yedi nokta biri var normalde kulaklığın. Ee, şey logitech G Hub var program. Zaten onu indirdiğiniz zaman oradan kulaklıkla ilgili veya mouse'la ilgili veya klavyeyle ilgili, yani Logitech'le ilgili bütün ekipmanlarınızın ayarlarını oradan yapabiliyorsunuz. Gel gelelim mouse'a.
Bak. <laughs> Bunu çok samimi söyleyeceğim. E, logitech sponsorum zaten. Bunu yayında da söylüyorum. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Ama ben logitech bana sponsor olmadan önce de logitech G Pro mouse kullanıyordum. Ama bu değil. Bu Superlight'ı. Superlight'ını Türkiye'de bulamamıştım. O yüzden normal G Pro almıştım. O kadar memnun kaldım. Yani hani sponsor olmadan önce de bu benim kişisel tercihimdi mesela logitech kullanmak. O yüzden bunların tamamını çok samimi alabilirsiniz. G Pro'yu kullanıyordum. seksen gram siyah olan normal G Pro. Bu Superlight'ta altmış üç gram. Bir kere aşırı derecede hafif. Aşırı hafif olduğu için oyunda böyle gerçekten şey kolumu bileğimi yormuyor. Hani böyle yok gibi hissediyorsunuz zaten. En başta eğer ağır bir mouse'tan buna geçerseniz belki bir tık böyle şey olabilir sizin için. Abi çok hafif yok gibi falan ama ondan sonra alışıyorsunuz ve şey diyorsunuz. Bugüne kadar neredeydin falan alıyorsunuz. Tam elime avucuma oturuyor. O yüzden çok rahatım bu mouse'la. Onun dışında tasarımını ayrıca beğeniyorum. Çünkü ben böyle basit, minimal, simple şeylerin, yani simple design'lardan çok hoşlanıyorum. Bu da aynı şekilde. Bir de kulaklık ve mouse'la ilgili sevdiğim şeylerden bir tanesi bataryası. Çok uzun süre gidiyor bence bataryaları. Kulaklık yirmi dokuz saat, mouse da yetmiş saat. Kutuların üstünde yazıyor zaten bu bilgiler. İkisi de wireless zaten. Yani kablolarını takıyorsunuz, şarj oluyor. Hızlı şarj oluyor zaten. Mouse özellikle çok çok hızlı şarj oluyor. Kulaklık da öyle. Birkaç saat içinde fullenmiş oluyor. Bataryası içinde bittiği zamanda da zaten burada mesela kulaklıkta kırmızı ışık yanıyor, ötüyor falan böyle. Orada ha diyorsun, bataryası bitiyor. Onun dışında wireless kullanabiliyorsunuz. Burada açma kapama tuşları falan var. Şu açma tuşu, buna basılı tutunca açılıyor. Buradan ses ayarlıyorsunuz falan. O şekilde yani. Bu özelliklerini de seviyorum. Ee, bu kulaklığın bir de diğer renkleri de var. Hatta işte Instagram'da seçenekte beyazı mı lilası mı diye sormuştum. Lilasını seçtiniz. Lilası herhalde en popüler renk falan. Ben çok seviyorum lilasını. Beyazı da bence çok güzel. Bir de siyah ve mavisi var. İsterseniz eğer onlara da bakabilirsiniz. Ayrıca G Pro klavyem geldi. Biraz ters gösteriyorum ama düzünü de çekeceğim. Çok mutluyum. Hem de Cherry Switch. Çok heyecanlandım. Çok güzel. Bugün biraz önce taktım klavyemi. Yaşasın. Bundan da daha sonra bahsedeceğim. Bütün ekipmandan bahsetmeyeceğim. Bugün sadece mouse ve kulaklık çünkü ekipman vlogu gelecek. Ben oyuna geçiyorum. Sizin seçtiğiniz ekipmanlarla oyuna geçiyorum. O zaman sizi öpüyor ve sonraki seçimlerle baş başa bırakıyorum.
Allah! Ay! Ağlıyorum! Ve artık gecenin ilerleyen saatlerinin son seçimine gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ne izleyeceğimi seçeceksiniz. Ee, bir oylama başlattım. BoJack mi, Suits mi diye. İkisini de izlemek istiyordum ama bir türlü başlama fırsatım olmamıştı. O yüzden ikisinden birine başlayacağım. Bakalım hangisi olacak. Birazdan göreceğiz. Bir on dakika falan bekleyeceğim sonuçların çıkması için. Yine ne yapıyor? İnanılmaz bir kedi. Erik çöpüyle oynuyor. Neyse. Bir on dakika sonra tekrardan neyin çıktığını söyleyeceğim ve onu izlemeye başlayacağım. Baby Tom. Ne izleyelim annem? BoJack mi Suits mi? Baby. Annem hiçbir fikrin yok. Aşkım BoJack mi Suits mi? Bu BoJack, bu Suits. Hangisini izleyelim aşkım? Suits mi izleyelim? O küçük suratlım. Ve arkadaşlar kazanan BoJack oluyor ve BoJack'e artık başlıyorum. Aslında BoJack'in bir ilk birkaç bölümünü izlemiştim. Çok da sevmiştim. Daha sonrasında nedenini bilmediğim şekilde devam etmedim ama inanılmaz derecede öneriliyordu ve ben nedense bir türlü cesaret edemedim. Çünkü herkes bana şey dedi, sen kesin depresifleşirsin, kesin depresyonun azar falan gibi şeyler söylediler ama bence iyi gidebilir. Başlıyorum BoJack'e. Günün son tercihiyle bugünü kapatıyorum artık. Bütün gün oylamalara katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz daha hareketli bir şey isterdim açıkçası bütün günümü yönetmeniz açısından ama her şeyi aynı güne sığdıramadım çünkü Covid'den dolayı her yerde sıkışıklık var. Bir şeyler olmadı, aksilikler oldu, gözlükle ilgili sıkıntı oldu, göz doktoruyla ilgili <laughs> sıkıntı oldu. Zaten ben ne zaman bir şey yapsam mutlaka bir sıkıntı oluyor. Ama olsun, sorun değil. Ee, bence yine de fena değil. Bence yine de iyi bir video <laughs> oldu her şeye rağmen. Teşekkür ediyorum bütün tercihleriniz için. Bunun ikincisini ve daha iyi bir versiyonunu yapmaya çalışacağım. Hepinizi öpüyorum. İyi geceler diliyorum. Hoşçakalın. Bir dakika. Bir de, bir de eğer abone olmadıysanız lütfen abone olmayı, beni desteklemek istiyorsanız unutmayın. Artı yayınlara bekliyorum. Twitch'e de bekliyorum. Tekrardan öpüldünüz. İyi geceler. Baby Tom. Ne izleyelim annem? BoJack mi Suits mi? Annem hiçbir fikrin yok. Aşkım BoJack mi Suits mi? Bu BoJack, bu Suits. Hangisini izleyelim aşkım? Suits mi izleyelim? O küçük suratlım.